Bir zamanlar Uraz adında küçük ve meraklı bir çocuk yaşarmış. Uraz her sabah güneş doğarken uyanır, bahçede oynar ve kuşların şarkılarını dinlermiş. Bir gün annesi ona, "Uraz, bugün ormana biraz meyve toplayabilirsin ama dikkatli ol, tamam mı?" demiş. Uraz sevinçle zıplayarak sepetini almış ve yola koyulmuş. Ormanda yürürken büyük bir gölün kenarına gelmiş. Gölün suyu o kadar berrakmış ki balıklar dans eder gibi yüzüyormuş. Uraz birden bir balığın yardım ister gibi zıpladığını görmüş. Balık altın gibi parlayan pullara sahipmiş ve suyun dışında çırpınıyormuş. "Ah, sana yardım etmeliyim," diye bağırmış Uraz. Hemen balığı nazikçe ellerine almış ve tekrar suya bırakmış. Balık sevinçle yüzerek Uraz'a bakmış. "Teşekkür ederim Uraz, sen çok iyi bir çocuksun. Sana bir dilek hakkı veriyorum. Ne dilersen gerçekleşir," demiş altın balık. Uraz şaşırmış. "Herkesin mutlu olmasını istiyorum. Ama önce bu sepeti meyveyle doldurabilmeme yardım edebilir misin?" diye sormuş. Altın balık gülümsemiş. "Tabii ki ama bunun için biraz yardımlaşman gerekiyor," demiş. "İleride kocaman bir elma ağacı göreceksin. Ama ağacın dallarına ulaşmak için kuşlardan, karıncalardan ve tavşanlardan yardım istemelisin." Uraz teşekkür ederek yola devam etmiş. Gerçekten de ileride kocaman bir elma ağacı görmüş. Ama dalları o kadar yüksekmiş ki hiçbir şekilde ulaşamıyormuş. Tam o sırada bir grup serçe ağacın etrafında uçuyormuş. "Serçeler, elma toplamama yardım eder misiniz?" diye sormuş Uraz. Serçeler cıvıldayarak, "Tabii ki ama biz dalları sallayacağız, sen de elmaları yere düşmeden yakalamalısın," demişler. Uraz elinden geldiğince hızlı bir şekilde elmaları toplamış. Bu sefer karıncalar çıka gelmiş. "Sepetini taşımana yardım edebiliriz," demişler. Uraz şaşkınlıkla, "Ama siz çok küçüksünüz," demiş. Karıncalar gülmüş. "Biz birlikte çok güçlüyüz. Yardımlaşarak her şeyi yapabiliriz." Uraz karıncaların nasıl sepeti taşımaya yardım ettiğini hayranlıkla izlemiş. Sonunda Uraz sepetini doldurmuş bir şekilde köye geri dönmüş. Köydeki herkes onun getirdiği elmaları paylaşmış. Altın balık söz verdiği gibi herkesin yüzünü güldürmüş. Uraz o gün çok önemli bir şey öğrenmiş. Yardımlaşarak her zorluk aşılır ve mutluluk paylaşınca çoğalırmış. Masal burada sona ermiş ama Uraz'ın iyilik dolu kalbi hep hatırlanmış.